Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Felek halimize gülecek gibi. Felek halimize gülecek gibi. Bir yanım cehennem, bir yanım cennet, bir yanda yokluk var, bir yanım hasret. Yaralı gönlümde koptu kıyamet. Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Dikenli yollarda yaya kalanlar, sevginin sonunda aldatılanlar, elleri koynunda dertli analar. Durdurun dünyayı, başım dönüyor. Durdurun dünyayı, başım dönüyor.